Halef dizisi yeni bölüm fragmanı geldi. Önemli ayrıntılar var. Hepsi üzerine konuşacağız. Ama önce videoya geçmeden kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hemen Sevde ile Serhat'ın konuşmasından başlayacak olursak ben Sevde'nin orada Serhat'a Yıldız'la Melek'in kardeş olduğu gerçeğini söyleyeceğini düşünmüyorum. Bu kardeşlik durumunun ortaya çıkması için bana da göre de geri sayım başladı. Yakın bir süreç içerisinde bu durumun ortaya çıkacağını düşünüyorum. Yani yavaş yavaş hikaye de o tarafa doğru gidiyor. Ama orada Sevde çok daha farklı bir şey söyleyecektir gibime geliyor. Sevde aslında bu dizinin böyle spoiler vericisi gibi bir şeydi. Hem izleyici için hem de Melek için. Yani belli noktalarda Melek gidiyordu, Sevde'ye danışıyordu. Sevde bir şekilde aslında Melek'i yönlendiriyordu, sabret diyordu, akıl veriyordu vesaire vesaire. Çünkü Sevde zaten az çok geleceği görüyordu. Ama son zamanlarda Melek bazı şeyleri biraz daha böyle sanki hırs yapmaya başladı. Ve daha çok böyle Sultan'a yaklaşmaya başladı. Sultan'la işbirliği içerisine girdi. Aslında aynı şeyi Yıldız için de söyleyebiliriz. Yani Serhat muhabbeti sanki Melek için de Yıldız için de bir hırs konusu olmaya başladı. Yani ortada hani Serhat değil de başka birisi olsaydı yine hırsı yapacaklarmış gibi geliyordu. Burada sanki Serhat için değil de savaş bir şekilde Yıldız'la Melek farklı bir durum için savaşıyorlarmış gibi geliyor. Birbirlerine üstün gelmek için bir şeyler yapmaya çalışıyorlarmış gibi geliyor. Sevde de bana göre az çok bunu görüyor diye düşünüyorum. Yani Meleğin şu andaki yolunun gitgide kötüye gittiğini, işte burada hani Sultan'a uyarak, Sultan'la beraber plan yaparak bir şekilde Meleğin ilerleyen süreçlerde zorlanacağını, zor duruma düşeceğini burada Sevde biliyor. Onun için muhtemelen önlem almaya çalışıyor diye düşünüyorum. O yüzden Sevde'nin gidip orada Meleğe zarar verecek herhangi bir gerçeği söyleyebileceğini düşünmüyorum ben Serhat'a. Ama bir şekilde gerçeği veya daha doğrusu geleceği de az çok tahmin edebildiği için Sevde ilerleyen süreçlerde Meleğin başına çok daha büyük şeyler gelmemesi için bir şekilde kendince önlem almaya çalışıyor gibi duruyor. Şimdi orada fragmanda Yıldırım'ın da Yıldız'ı bir şeylere zorladığını görüyoruz. Ben orada Yıldırım'ın Yıldız'a herhangi bir şey yapabileceğini vesaire düşünmüyorum. Zaten orada Yıldırım Yıldız'a bir şey yapabilmiş olsa ertesi hafta dizinin reytingleri yarı yarıya düşer. Aşağıya doğru iner. Yani izleyici de diziyi izlemeye bırakır. Bunu sadece Yıldızcılar için söylemiyorum. Bana göre Melekçiler de izlememeye başlar diye düşünüyorum. Çünkü bu çok daha uç bir şey, uç bir nokta. Ama ve lakin şöyle bir gerçek var ki Yıldırım da artık canlı bomba gibi bir şey. Yani orada Yıldız'a bir şey yapamayacak olsa da muhtemelen çok daha sağlıklı düşünemeyecek. Bir şekilde önüne gelen herkesi ezerek bir şeyler yapmaya çalışacaktır Yıldırım diye düşünüyorum. Ve orada Yıldırım'ın patlamasından bir şekilde birilerine zarar vermesinden dolayı bana göre Sevde de korkuyor diye düşünüyorum. Yani burada Yıldırım'ın bir şekilde patlaması, free davranması sanki bir şekilde Meleğe de dokunacak gibi geliyor. Belki de burada Sevde az çok bunları tahmin ediyordur diye düşünüyorum. Yani Yıldırım'la Melek'in geçmişte bir şeyleri olmuş. Yani çok önemli bir şey de olmamış belki ama o coğrafyanın insanı için, özellikle de Serhat için bana göre bu önemli diye düşünüyorum. Yani geçmişte sadece aralarında bir şey olmasa, ikisi tanıştıklarını bile saklamış olsa burada Serhat'tan, Serhat e, Melek'in böyle bir şeyi kendisinden sakladığını düşünerek bana göre yine de tepki verir burada Melek'e.
Ama bir de böyle hani bir birliktelik gibi bir durum, zamanında küçük de olsa yaşanmışlık gibi bir durum ortaya çıkarsa burada Serhat'ın tepkisi çok daha farklı olacaktır. Belki Yıldırım'la bir şey yaşadığı için değil, kendisinden sakladığı için. Çünkü şu anda Yıldırım Serhat'ın hani baş düşmanı gibi bir şey ve bir şekilde Melek'in de bu gerçeği kendisinden sakladığını düşünecektir burada Serhat diye düşünüyorum. Belki de bunların önüne geçmeye çalışıyor burada Sevde gibi geliyor. Çünkü Melek bazı şeyleri gizliyor, Sevde'den bazı noktalarda uzak duruyor ki fragmanda gördüğümüz kadarıyla da hani Sevde'yi de bir anlamda itiyor aslında burada Melek. Sultan'a daha fazla yaklaştı. Sultan'ın da biz az çok hani nasıl bir karakter olduğunu biliyoruz. Zamanında neler yaptığını biliyoruz. Bir şekilde kendi çıkarları, ailesinin çıkarları için herkesi ezebileceğini, herkesin üzerinden geçebileceğini vesaire de biliyoruz. Bence burada bana göre Sultan'ın kafasındaki şey de Melek değil. Yani Melek'in karnındaki çocuk. Yani Melek'in karnındaki çocuğu aldıktan sonra burada Sultan bana göre Melek'i de çok fazla umursamayacaktır diye düşünüyorum. Sevde de bunları az çok tahmin ediyor. O yüzden muhtemelen burada Melek'i korumaya çalışıyor. Ama ilk başta muhtemelen Melek'i yakacak ama çok daha ağır durumlardan sanki Sevde Melek'i kurtarmış olacak gibi de geliyor. Aşır'ın fragmanda çok fazla gözükmediğini görüyoruz. Yani sadece Aşır'ın orada bir anlık bir görüntüsü var Hicran'la birlikte. Farklı farklı yerlerdeler, farklı farklı masadalar. Yani şu anda Aşır sanki imkansız bir aşkın ortasındaymış gibi düşünüyor kendisini. Tam böyle Hicran'a kendisini kaptırmak üzereyken bir şekilde Hicran'ın da geçmişini vesaire öğrendi. Aşır aslında iyi bir adam. Yani hatta bana göre bu dizinin en iyi adamı. Yani yalanı vesairesi falanı filanı yok. Yani daha düzgün bir karakter. Ve bence Aşır sadece o coğrafyada büyümüş, Ziyana gibi bir adamın elinde büyümüş olmanın bedelini ödüyor diye düşünüyorum. Yoksa bence bu dizinin gizli kahramanı da Aşır. Yani şu anda izleyiciler de bana göre Serhat'tan çok daha ötede, Serhat'tan çok daha önde görüyorlar Aşır'ı. Ama dikkat ederseniz son iki bölümdür sürekli olarak Aşır'ı arka plana doğru atmaya başladılar. Yani Serhat durumu çok daha fazla ön plana çıkmaya başladı. Fragmanlarda bile Serhat'ın görüntüsü direkt ön plana çıkmaya çalışıyor. Burada bir şekilde sanki Aşır'ı Serhat'ın önüne geçirmemeye çalışıyorlarmış gibi geliyor. Çünkü gerçekten de izleyicinin Aşır'a karşı çok daha farklı bir sempatisi var. Bence burada Aşır'ın önünü açmaları gerekiyor diye düşünüyorum. Çünkü Aşır'ın bana göre çok daha farklı bir hikayesi var. Yarın bir gün işte bu kardeşlik durumu ortaya çıktığında muhtemelen orada çok da fazla bir hikaye kalmayacak. Her ne kadar Aşır bu diziye yardımcı oyuncu olarak katılmış olsa da, Hicran da yardımcı oyuncu olarak katılmış olsa da bence onların hikayesi çok daha can alıcı, çok daha samimi gelebilir insanlara diye düşünüyorum. O yüzden bence bu dizinin selameti için bir şekilde Aşır'ın önünü açmaları gerekiyor. Çünkü son birkaç bölümdür sürekli olarak Aşır'ı geriye doğru çekmeye başladılar. Ama ve lakin bunu yapmaları bence diziye çok da olumlu yansımayacaktır diye düşünüyorum. Tekrardan Yıldız'la Serhat'ın yakınlaşmaya başladığını görüyoruz fragmanın içerisinde. Bizim dizilerimizde genelde şöyle bir şey oluyor. Yani bir kopuş vesaire oluyorsa o kopuşun arkasından hemen tekrardan bir araya geldiklerinde bir birliktelik yaşıyor karakterler.
Burada Serhat'la Yıldız arasında bir birliktelik yok gördüğümüz kadarıyla. O yüzden muhtemelen yakın bir süreç içerisinde muhtemelen yine Yıldız'ı zor duruma düşürecek bir senaryo yazılacak. Arkasından gelecek senaryoda bir şekilde Serhat'la Yıldız bu sefer gerçekten birlikte olacaklar gibi geliyor. Bu hikayede bana göre artık Serhat Yıldız birlikteliğinin önüne bir şey geçemez. Çünkü senarist zaten bu tarafa doğru götürdü hikayeyi. Ben açıkçası bu hikayenin içerisinde ne Yıldızcıyım ne Melekçiyim. Ben o açıkçası ona takmam. Normal şartlarda da benim düşüncem Melek'in de Yıldız'ın da zaten Serhat'tan uzak durması. Çünkü Serhat bana göre zaten çok tutarsız bir karakter. Ne istediğini de bilmeyen bir karakter. Oradan buralara kadar geldi, işte ağa olmak zorundayım vesaire diye oralarda kaldı ama ağalık yaptığı vesaire de yok. Yani sürekli olarak iki kadının etrafında dolanıp duruyor. Bir ondan bir ona gidip duruyor sürekli olarak. Yani bu hikayede aslında ağa olmak dışında Serhat'ın elde tutulur farklı bir özelliği yok. Burada da sanki hani kadınlar bir gücün etrafında toplanmaya çalışıyorlar, bu gücü ele geçirmeye çalışıyorlarmış gibi duruyor ama bu da bence çok hoş bir durum değil diye düşünüyorum. Bana göre Serhat'tan çok daha üstün olan iki kadını Serhat'ın etrafında sürekli olarak dolandırmaları çok da hoş bir durum değil. Lakin şöyle de bir gerçek var. Senaristin kafasından bakacak olursak senarist bir şekilde bu hikayeyi Yıldız Serhat birlikteliğine doğru taşıdı diye düşünüyorum. Ve bundan sonraki süreçte bu birlikteliğin önüne de çok kolay kolay bir şey geçebileceğini düşünmüyorum. Kardeşlik muhabbeti çıksa da bir şekilde Serhat Yıldız birlikteliği öyle veya böyle gerçekleşecek gibi duruyor diyorum ve burada bitiriyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.